Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün Tinkercad'de bir telefon tutacağı yapacağız. Hem çok kolay hem de çok görsel. Bakın bu şekilde karate yapan bir silüet, bir görsel kullandım. Herhangi bir iki boyutlu resmi üç boyutlu hale çevirip, ki bundan önceki dersimizde nasıl yapacağınızı anlatmıştım. Yine değineceğim. Bu şekilde bir telefon tutacağı yapacağız. Bir öğrencim derste örneğin bakın şöyle ejderhalısını yaptı. Bu da oldukça havalı ve güzel oldu gördüğünüz gibi. İstediğiniz görseli seçip çalışmanızı yapabilirsiniz. Hemen ben şuradan buraya tıkladım. Yeni tasarım dedim. Yeni tasarım açılana kadar Google'ı açtım. Ne diyorum? Karate silüet diye aratırsanız çok daha rahat görsellere ulaşırsınız. Yani çok karışık görseller olmamalı. Görsellere tıkladık. Bakın silüet böyle siyah beyaz resimler. Şuradan hangisini seçsek acaba? Örneğin şu olabilir. Bu da olabilir. Şura. Tamam. Fark etmez. Hepsi güzel. Şimdi açtım. Sağ tıkla ne yapıyordum? Bakın bağlantıyı değil, resmi farklı kaydet diyorum. Resmi indirilenlere kaydettim. Sonra sayfamızı açıyorduk. Yine alta koyacağım sayfayı. Convertio. Açtım. Dosyaları seçin dedim. Buradan indirdiğim dosyayı açtım. Evet bakın. Burada eğer sizde gözükmüyorsa SVG, mutlaka buradan SVG'yi seçin. Nerede? Bakın görüntüden SVG seçili olsun. Çünkü Tinkercad bir tek SVG dosyasını kabul ediyor dönüştürmek için. 3 boyutlu yapmak için. Ve dönüştüre tıkladım bakın bu kadar. Şimdi buraya indirme düğmesi gelecek. Oraya tıklayacağım. SVG olarak indireceğim. Sonra da ne yapacağım? Tinkercad'e atacağım. İndirme geldi. Bakın tıkladım. Dosyam gördüğünüz gibi SVG dosyası indi. Hemen açıyorum. Evet. Buradan ne dedik? İçe aktar dedik. Dosyayı seç dedik. İndirdiğim SVG dosyası burada aldım. Şimdi burada eğer sizde kırmızı bir yazı varsa ekleyemiyorsanız o zaman bakın bu binlik bir alanı kabul ediyor. Yani alanınız fazladır, fazla büyük olmuştur. İçeriye dahil edemezsiniz, içe aktaramazsınız. O yüzden ölçeklendirip biraz daha küçültebilirsiniz. O zaman örneğin 20 yapın, 10 yapın. Kırmızı yazı yok olacak, uyarı yok olacak. O zaman içe aktar diyebilirsiniz. Gelsin çalışmamız. Geldi gördüğünüz gibi bakın. Şöyle bir yukarıdan bakalım. Resmimizi seçtik. Katıdan rengini siyah yaptım. Şimdi hemen bunu ne yapıyorum?
Seçtim, döndüreceğim bakın. Sağdan bakın. Yani şuradan da sağa çevirebilirsiniz. Sağ. Sağdan bakın böyle, tamam mı? Sağdan baktığınızda döndürme geliyor bakın. Buradan döndüreceksiniz. Bu yerden döndürüyordu. Bu diğer türlü döndürüyordu. O döndürmelere biraz çalışırsınız. Buradan 90 derece döndürdüm. Evet, gördüğünüz gibi adamımızın bir ayağı çukurda oldu. Dibe girdi adam. Bunu hemen yukarı kaldırıyorum. Buraya 0 yazarsam zemine 0 bir kareteci elde ettim. Kalınlığını 10 çok fazla. Ben 5 yapayım. Bunun önce ben çıktısını aldım da biraz fazla ince yapmışım ve kırıldı. Aslında yani kalın da olabilir. Çok ince de olmasın ama yarım milim 5 iyi gibi. Sanki 5 milimetre iyi gibi. Evet. 5 milimetre iyi. Tamam, kırılmaz. Şimdi hemen altını kutusunu ekliyorum. Kutunun ölçülerini söyleyeyim size. 100 diyebilirsiniz, 125 diyebilirsiniz. Bu sizin şu görselinizin boyutuna göre değişir. Buraya da 75 dedim. Şöyle. Evet. Şu kalınlığa da bakın ne dedim? Şöyle bir bakalım. 175. Bunun kalınlığını da yine 5 dedim. 5 milimetre kalınlığında olsun. Şimdi adamın ayağı çok içeri girdi tabii. Bunu birazcık bir tık şöyle yukarı kaldırayım. Kendi görselinize göre ayarlayın. Yalnız çok fazla kaldırmayın. Eğer çok içeride olmazsa bu sefer şey olur. Çıktı alırken kırılır. Ama gördüğünüz gibi ortalı değil bakın. Yamuk yumuk olmuş. İkisini seçin. Hizalı deyin. Burada hizalayacaksınız. Burada hizalamayın. Olur mu? Burada hizalayacaksınız. Yani şöyle gelsin. Yoksa bu ortalara gelmesin. Evet. Nerede? Sadece burada hizaladık. Bakın. Evet. Yani adamı biraz tıklayalım. Farenin sol tuşuyla bu tarafa da biraz taşıyabilirim. Biraz uzakta dursun. Evet. Şimdi hemen bir kutu daha alıyorum. Onu da buraya yerleştireceğim. Buranın genişliği neydi hatırlayın. Bakın 75'ti. Yani bunu da 75 yapacağım. Şuranın kalınlığını da 5 yapayım. Evet. Yukarıyı değiştirmedim. Burayı 20 olarak bıraktım. Şimdi bunu da yine bakın seçin. İkisini, ya hepsini seçebilirsiniz fark etmez. Şu ikisini seçtim. Hizala dedim. Burada hizaladım. Şöyle bir yaklaştıralım bakın. Evet. Gördüğünüz gibi hizalama işleminde, yani bunu normal yine hizalamayla da yapabilirsiniz. Şu, bakın şurada bir şey yapmışım ben. Çıkıntı var. Bunu hizalamayla da düzeltebilirsiniz. Ya da şöyle bakın klavyenin sağ sol ok tuşlarıyla hareket ederek de bu şekilde bakın düzenlemeler yapabilirsiniz. Daha ayrıntılı çalışmak isterseniz ızgarayı daha küçültebilirsiniz, hassasiyetini. Gördüğünüz gibi benim telefon tutacağım hazır. Hemen bitti bile. Seçin hepsini, gruplandırın ve katıdan çok renkli dikme. Evet, telefon tutacağımız hazır. Buraya istediğiniz görseli koyarak hatta kendi isminizle bir şey bile oluşturabilirsiniz. Böyle dik yazarak isminizle bir telefon tutacağı da yapabilirsiniz. Ne bileyim, örneğin buraya da isminizi yazabilirsiniz.
Yani size ait olduğu, sizin yapmış olduğunuz kendi görsellerinizi, kendi beğendiğiniz, zevkinize göre tasarımları yaparsanız çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Evet, çalışmamız bu kadar. Çok kolaydı. Sizin de çalışmalarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.